Merhaba arkadaşlar, Kripto Coin Çarşısına hoş geldiniz. Bugün dolar, euro, sterlin, ons altın, ons gümüş, ham petrol, Brent petrol gibi konulara değineceğim. Tabi dövizlerin yorumuna geçmeden önce, yani dolar, altın olsun, gümüş olsun, euro olsun, yorumlara geçmeden önce kısa kısa bir haber başlıklarını okumak istiyorum. Daha sonra da yorumlarıma geçeceğim arkadaşlar. Önce nereden başlayalım? Moody's'ten başlayalım arkadaşlar. Gelişmekte olan ülkeler için parasal genişlemede büyük risk uyarısında bulunuyor Moody's. Eğer gelişmekte olan ülkelere paranızı götürürseniz zarar edebilirsiniz açıklamasında bulundu. Ortada büyük bir enflasyon var. Özellikle de gelişmiş ülkelerde enflasyon yukarı yönlü hareketli. Faiz artırımları olacak olursa o zaman gelişmekte olan ülkelerdeki yabancı paralar ne olur arkadaşlar? Dolar, euro ve diğerleri ait oldukları yere döner. Bu şu anlama geliyor. Gelişmekte olan ülkeler para birimleri değer kaybedebilir. Bu da yani büyük bir risk. Bunda büyük bir risk var diyor Moody's. Analistleri böyle söylüyor arkadaşlar. Peki JP Morgan ne diyor? Diğer bir önemli konu da bu. Bu JP Morgan'ın açıklamasında ise dünyanın önemli bankalarından olan JP Morgan'dan şu açıklama geliyor. Dünyaca ünlü analistler bu yönde açıklamalar yapıyor. Az önceki yaptığımız Moody's'in açıklamasına paralel olarak, yani hemen hemen aynı şeyi söylüyorlar. Biri diğerinin kopyası aşağı yukarı. Ortak fikir. Gelişmekte olan ülkelerin para birimleri bu pandemi döneminde çok daha riskli bir hal alacak. Dikkat diyorlar arkadaşlar. Diğer bir durum ise Powell. Dünyada herkesin Powell'ın ağzından çıkacak faiz artırımı ile ilgili kararları bekliyor. Acaba faiz artırımı olacak mı, olmayacak mı? Tabii ki Powell faiz artırımı yapmayacağını söyledi. Faiz artırımı taraftarı olmadığını söyledi. Diğer taraftan da varlık alımlarıyla ilgili bir adım atılabileceğini ve onları biraz kısıtlayabileceğini, önümüzdeki dönemlerde bu varlık alımlarını azaltabiliriz dedi.
Amerika'da enflasyon tırmanıyor arkadaşlar. %2.60'lık bir enflasyon, yani bize göre çok küçük bir rakam olabilir. Yani bugün büyük bir Amerika için çok büyük bir rakam, 2.60 oranındaki bir enflasyon. Bu sebepten dolayı da faiz artırımına gidilmeyecektir dedi Powell. Gelelim Avrupa'da durumuna. Yıllık enflasyon yani %1.3 seviyesine yükseldi arkadaşlar Avrupa'da. Bu Avrupa için yüksek bir seviye çünkü Avrupa şu anda negatif faiz ortamında. Bu sırada Lega çıktı. Powell'ın açıklamasına paralel bir konuşma yaptı. Tam toparlanma sağlanana kadar, bak, tam toparlanma sağlanana kadar teşviklere son vermeyeceğiz dedi. Bu ne anlama geliyor? Teşvik paketleri devam edecek anlamına geliyor. Eğer enflasyon bu şekilde yükselirse hem Amerika Merkez Bankası Fed hem de Avrupa faiz artırımı sürecine gidebilir arkadaşlar, gidecektir de. Bu da dünyayı ilgilendiriyor. Özellikle gelişmekte olan ülkeleri daha fazla ilgilendiriyor. Avrupa Merkez Bankası ve Amerika Merkez Bankası Fed faiz artımına giderse gelişmekte olan ülkelerden yabancı para çıkışları ana vatanlarına doğru hareket edebilir. Bu ne demek? Dolar, euro, sterlin yani kur üzerindeki baskı artacak. Bu da kurdaki ivmede yukarı yönlü hareket edecektir. Örneğin Rus olsun, Güney Afrika para birimi olsun, Brezilya para birimi gibi birçok para birimleri dolar karşısında değer kaybedebilir. Bütün bunlardan sonra dolar ne olur, euro ne olur, işte ons altın, ons gümüşte hareket hangi yöne doğrudur, gram altındaki fiyatlanmalar nedir, tahminler nelerdir, nasıl bir fiyat seyrine girer? İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi bunları grafiklerde özellikle ons altın, ons gümüşün grafiği, dolar grafiği, euro grafiğinde işte ham petrol, Brent petrol grafiklerini incelemeye geçelim. Buyurun hep beraber. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi piyasamız Cuma günü 8.35 dolar, 8.35 TL civarında bir rakamla kapanış yaptı. Dolar TL bazında. Dolar TL bazında grafiğimize bakacak olursak şuradan şöyle bir yükseliş trendi var mı yok mu? Şuradan bakalım arkadaşlar. Dolar TL bazındaki yükseliş trendimizi çizelim. Peki.
Şuradaki dolar TL bazındaki iniş çıkış hareketlerine hep beraber bir göz atalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurası bir dibimiz diyelim. Ne zaman oldu bu? 22 Nisan'da. Geldi buradan arkadaşlar. 22 Nisan yine. Evet, hala 22 Nisan'da ve yükseliş yataya bağladı ve tekrar 23 Nisan'da yukarıya doğru aldı kendini. Biraz daha geri çekildi. Tekrar gördüğünüz gibi 23 Nisan hareketleri bunlar. 23 Nisan. Burası da 23 Nisan'da yaptığı hareketlerin devamı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şuraya aşağıya doğru indi. Bu cuma günkü yaptığı hareketler. Gördüğünüz gibi dipleri birleştirdik. Bir dip diğerin dibinin altında olduğundan yükseliş trendi devam ediyor. Tepeleri birleştirelim. Tepelerde ne var? Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Tepelerimizde gördüğünüz gibi tepede de bir yükseliş trendimiz mevcuttur. Ne olabilir yön? Yön tabii şu pozisyona devam edecektir arkadaşlar. Buradan yukarı yine aynı pozisyon. Eğer şuradan, peki bu yukarıdaki desteğimizi kırarsa, şu an desteğimize çarpıp durursa 8400. Evet, ilk etaptaki geleceği yer 8400. Şu anda 8358 civarında. Buraya ilk etapta gelebilir. Hemen bir günde iki günde olmayabilir arkadaşlar. Peki dolarda şöyle günlük grafiğine bakalım doların, dolar TL'de pozisyon ne alemde? Gördüğünüz gibi dolar TL'de de güzel bir çanak formasyonu var arkadaşlar. Eğer çalışırsa bu uzun vadede bu çanak formasyonu çalışırsa ne olur arkadaşlar? Bir çizelge yaparsak doların gelebileceği yer 9 lira seviyesi arkadaşlar. 9 lira 200, 9 lira 4. Şu kulpu da yapmış gördüğünüz gibi. Şuradaki kulp pozisyonu gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Bir üçgen kulpumuz var. Tabii ki buradan da yön yukarıya doğru devam edecektir. Bu şekilde yönü gördüğünüz gibi şuradan alıp bu şekilde yukarıya yönlü hareketi devam edecektir bu önümüzdeki günlerde. Evet, dolarda yön yukarı, grafikte gördüğümüz gibi doların yönü TL karşısında yukarıya yönlü hareketi olabilir. Grafiğin durumu bunu gösteriyor. Peki dolarda pozisyon buyken euro ne alemde arkadaşlar? Şu anda Cuma günü kapanışı euronun 10.13 10.132 TL civarında kapattığı piyasayı. Peki dolarda da olduğu gibi gördüğünüz şekilde Euro'da da güzel bir çanak formasyonumuz var. Hemen bakalım arkadaşlar. Şuradan şu tepeden alalım. Çanak formasyonunu şuraya getirelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuraya kadar inelim. İnelim. Şuradaki iğne pozisyonları dikkate almayalım. O kadar da iğneler önemli değil bu pozisyonlarda. Peki çanak pozisyonda ne var arkadaşlar? Gördüğünüz gibi burada biz çanağımız var. Peki bu ne oluyor arkadaşlar? Bu da aynı şekilde dolarda olduğu gibi euroda da bir yukarı yönlü pozisyonun gelebileceğini bize söylüyor. Şuradan kırılımdan bırakırsak ilk etapta geleceği yer 10.650 TL. 10 TL 650 kuruş, 65 kuruş gibi bir rakama ulaşabilir Euro. Euro'nun da durumu böyle. Kulpu yapmış, gördüğünüz gibi yönü yukarıda. Euro'daki pozisyonumuz böyle arkadaşlar. Peki ons altında durumlar ne alemde? Bir bakalım. Ons altındaki durumlarımız gördüğünüz gibi düşen trend çizgisi günlük grafiğinde mevcut arkadaşlar. Şöyle bakarsak gördüğünüz gibi şunu biraz daha daraltalım. Ne var burada arkadaşlar? Ons altında tepelerimiz gördüğünüz gibi mevcut. Peki bu tepeleri önce bir görelim. Ne varmış tepelerimizde? Şöyle şuradan çizebiliriz tepelerimizi. Birleştirelim arkadaşlar. Şuradan birleştirdik. Gördüğünüz gibi şuradaki tepelerin pozisyonu tepe, tepe ve tepe. Ne var burada arkadaşlar? Düşen trend çizgimiz var. Gördüğünüz gibi düşen bir trend çizgimiz var. Diplerde ne var arkadaşlar? Bir de dipleri birleştirelim. Bakınız. Şuradan diplerimiz de birleşti. Bu günlük grafiğimiz. Burada da diplerimiz mevcut. Bakınız. Evet arkadaşlar. Burada diplerimiz de mevcut. Yukarıda 4 tepe, aşağıda 4 dip mevcut arkadaşlar. RSI'ye bakalım. RSI da doğru orantıda hareket ediyor altının onsuyla.
Şimdi bu durumda ne olur arkadaşlar? Altın onsu. Şuradan bunları silelim. Bunlar belli zaten. Buradan bir destek buraya atarsak, şurada direnci olduğunu düşünürsek ki direncidir gördüğünüz gibi alt dip noktasını direkt kesiyor arkadaşlar doğru orantıda. Peki şu paralel çizginin arasında bu hareket devam ediyor. Ne zamandan beri? 25 Şubat'tan beri arkadaşlar bu paralel çizginin arasında. Daha geriye gidersek, evet, ne zaman yine hareket etmiş? 20 Nisan 2020'de, yani geçen yıl bu zamanları yine buralarda Haziran'a kadar devam etmiş. O zaman bu hareket yine Haziran'a kadar devam mı edecek? Buyurun, öyle görünüyor. Evet. Yine Haziran'a kadar bu hareket devam edebilir ya da Mayıs'ın ortalarına kadar. 1777 dolar şu anda onsu nereye çıkar? 1790, 1795, tekrar asıl şuradaki direnç 1697 arkadaşlar. Bu direnci kırmadığı sürece 1695, 1700 direncini kırmadıktan sonra yön bu aralıkta oynayacaktır arkadaşlar. Ta ki şu yukarıdaki direnci kırana kadar altının onsunda. Peki gümüşe bakalım arkadaşlar. Gümüşün onsunda pozisyon ne alemde? Günlük grafiğinde açtığımız gibi gümüşte de şuradan bir trend çizecek olursak gördüğünüz gibi burada da bir düşen trendimiz var. Tepeleri birleştirdik. Bir de dip noktaları birleştirirsek arkadaşlar gümüşte de bir paralel çizgi var. Peki yön devamlı yükselip yukarı dirence çarpmadan desteğe dönüyor. Ne yapıyor? Aşağı yönlü hareket devam ediyor. Geçenki gümüş ons programımızda da 25.600'e kadar çekilebileceğini söylemiştim. Yukarıda da 26.300, 26.400 demiştim. Oraları test etti arkadaşlar. Tekrar geri döndü ve 25.642 dolar seviyesinde şu anda gümüşün onsu. Peki gümüşün onsunda durum ne olur arkadaşlar? Daha geri çekilmesi pozisyonu var mı? Buyurun arkadaşlar, burası. 24 civarında bir geri, yani 24 ons olarak 24 dolara kadar geri çekilme pozisyonunda geri gelebilir. Ha keza pozisyonunu yukarı döndürürse o zamanki geleceği noktalar şuralardır arkadaşlar. İlk etapta geleceği nokta 26.250 görmüş olduğu pozisyon. Daha sonra burayı da kırarsa geleceği 27.700'ler, hatta o kadar şurası kadar olur arkadaşlar. 27.300'lere kadar bir atak gelebilir gümüşün onsunda. Yani gümüşte de altın nasıl ki altında yukarı yönlü hareket başladığında yani pozisyon gümüşte 5 altında 1 gidip de gümüşte 3-5 sıçrama varsa altın onsu düşerken de gümüşün onsunda da arkadaşlar aşağı yönlü hareketler devam ediyor. Bunları da anlattıktan sonra neye gelelim arkadaşlar? Şuradan ham petrole bakalım arkadaşlar. Ham petroldeki durum gördüğünüz gibi şu anda 61.82 dolar. Ham petrolde de şuradaki pozisyonu birleştirirsek gördüğünüz gibi şimdilik yükseliş trendi içinde. Şimdilik arkadaşlar piyasanın durumuna göre ham petrolde OPEC'in alacağı kararlara bağlı olarak pozisyonlar değişebilir. Bir arada ham petrol 65 dolarların üzerine kadar çıkmıştı biliyorsunuz. Tekrar 61 dolarlar seviyesine kadar geriledi. Peki Brent petrolde 65.17 dolar. Gördüğünüz gibi onda da zaten ham petrolle Brent petrol doğru orantıda hareket ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi onların pozisyonu da budur. Yani pozisyonlar bu. Tekrar pozisyonda şuradan altının onsuna dönecek olursak orada altın gram pozisyonlarını konuşabiliriz. Dediğimiz gibi gördüğünüz pozisyonlar bu arkadaşlar. Peki bu durumda gram altın ne olur arkadaşlar? Gram altında da pozisyonlar değişebilir. Yani daha önce gram altın 540 lira seviyelerine kadar gelmişti biliyorsunuz. Bu seviyeleri tekrar test eder. Bu seviyelere tekrar, tekrar gelebilir gram altın. Sonrasında ise 680, bu benim kendi hedefim, 700 TL seviyelerinde fiyatlanır diye düşünüyorum. Tabii ki yatırım tavsiyesi vermeden. İşte kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Bugünkü sizler için hazırladığım özel video ons altın, ons gümüş ve piyasa kısa piyasa haberlerinden derlediğim programı burada sona erdiriyorum. Eğer kripto paralarla ilgileniyorsanız diğer videolarımı seyredebilirsiniz arkadaşlar. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. İyi pazarlar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.